Savaşçılarla surların ortasında şamanlar.
Rahat olun, bitti o savaş. Sıkıştılar onlar orada. Oradan bir yere hareket edemeyecek onlar orada.
Eğlenecek yoksa.
Onların bize gelmesi gerekiyor. Sakın ileri gitmeyin. Yoksa otomatik olarak biz yeneceğiz. Sakın gitmeyin.
Gelene okçular, geleni indirin okçular. Hiç beklemeden geleni indirin.
Aynen öyle.
Okçular.
Okçular iyi dağılın abi. Sağlı sollu eşit dağılın.
Bakın
Şamanlar
Okçular birkaç
Emrah
biraz
taneni bakın bakın birkaç taneniz sağa geçin.
bak.
İlk o taraftan gelecekler.
Aynen öyle. Sağ tarafa biraz
Gelin buraya.
Birkaç tane. Bak birkaç tane tek tek geçin.
yoğunluk verin. Yekta kanka sen sağ tarafa geç.
Deb Debsfrem sen de gel.
seksen üç izleyici. <laughs> Hoba.
Beyler bir dakika beyler. Hiç kimse bir şey yazmasın.
Elazığlı önümüzden çekil kardeşim.
Hiç kimse.
Önümüzden çekil Elazığlı.
Beyler bir şey diyeceğim. T L beyler Hakan abi sen T L C T A Pim attı çok kalabalık dedi.
Orada ne işin var senin? Ee?
Savaş iptal mi diyecek? Ne diyecek amına koyayım?
Hayır hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yo dedim ki benim loncam budur dedim.
Ki
<laughs>
Beyler bir dakika.
birleşme yok de, birleşme yok. Birleşme yok da bak.
Arkadaşlar gitmeyin.
Ne oluyor ya? Bizimkiler.
Andrei, Andrei arkadaşlar sayı vermeyin orada. Kendi kendinize sayı vereceksiniz. Gitmeyin. Bırakın gelecek onlar.
Beyler ne yapıyorsunuz ya?
Elazığlı.
Okçular kımıldamayın. Bak bak bak. Relax.
Onlar orada bitti arkadaşlar.
Bunlar
Bitti bu savaş. Şu an çöktüğümüz an bu savaş bizim. Bir daha toplanamayacak.
Bak bak adam hala alttan yazıyor.
Bir daha toplanamayacak.
Bak bak G M yazıyor. Action ve The maçı kaçmaz yazıyor. Hiç sıkıntıya sokmayın. G M'de işin tadını çıkarıyor.
Biliyor biliyor. O da
karakter at.
Aynen öyle.
Real box. Karakter at eğer orada kaldıysan. Çık geri.
Rahat yok. Sen orada sıkıştın kardeşim. Ha, durun ya. Sakin olun.
Karakter at bak yatacaksın.
Kalipso. Kalipso.
Abi bak şu an on numara dizildik.
Çıkmayın. Çıkmayın arkadaşlar.
Kimse bozmasın sırayı. Şu an on numara dizdik.
Çıkmayın. Onlar gelecek, gelecek. Fakat biz burada geri dönemeyeceğimiz için e, ileri çıkacağız arkadaşlar. Sur arkadaşlar. Çünkü geriye gidemeyeceğiz. Direkt çöküyoruz arkadaşlar.
Geri doğru girin siz adamlara doğru.
Üstümüze geldikleri anda, üstümüze geldikleri anda bunlara çöküyoruz. Çökeceğiz bunlara.
Çözme atın. Direktmen çözme. Direktmen çözme bak.
Kıvrıma gidersek bizi keserler, arkada okçu dolu.
Abi bak aşağıdan da okuyun. R C'de olmayanlar da var. Kimse gitmesin. Onlar gelmek zorunda. Kapı bizim.
Bitti bitti o iş bitti arkadaşlar.
Bir dakika beyler.
Bunlar savaşı kaybettiler.
Şu şu aş beyler.
Sıkıştılar çünkü.
Bak Jel, Jet'la bir şey yazmayın abi. Hiçbir şey yazmayın. Hiçbir şey yazmayın. Bak adamlardan bir şey çıkmıyor ses. Savaş bitince T B yazar çıkar gideriz.
Aynen öyle. Hiçbir yazı yazmayın.
Bak gülmeyin de hiçbir şey de yazmayın.
Yazmayın, yazmayın. Aşağıdan kesinlikle
Elazığlı.
Elazığ bu bu ne ya?
laf bir şey istemiyorum ya.
Hadi beyler altmış altı elli bir.
Bir şey değil mi? Server çökmezse iyidir ha şu an.
Abi Doğan nerede? Doğan yok. Taha yok. Onlar da kal gelseydi süper olacaktı ya.
yetmiş yapacaktık.
Dungas yok.
Bak yaklaşıyorlar beyler. Yaklaşıyorlar, dikkat bak.
Yaklaşıyorlar, dikkat edin.
Okçular.
Şimdi yem atacaklar.
Bak gitmeyin, gitmeyin.
Bir kişi gelecek öne, hepiniz dalacaksınız. Sakın yapmayın öyle bir şey. Yem atacaklar. İleri gitmek yok.
Geleni yatırın, geleni yatırın arkadaşlar. Geleni
Kıpırdamayın,
Aynen öyle.
yatırın, yatır yatır.
kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Okçular atacak. Okçular bu kadar basit.
Abim o bu Bu R C'de değil mi? Anderi midir nedir ya?
Abi hepsi R C'de yok. Oy diyorum, alttan yazıyorum dinleyin diye. Gitmeyin sakın ileri.
Bir şey diyeyim mi?
Adamların sayısı ortada.
Murat ben gelmeyeceğim, siz siz gelin diyor. No mercy. Biz buradayız diyor.
Yapma ya, kapı bizde diyor. Nasıl gelmiyormuş?
Ya boş verin ya.
Gelmek zorunda, otomatik elenirler.
Boş verin ya. Hiç cevap vermeyin. Cevap vermeyin.
Arkadaşlar
Hadi
Aynen öyle.
başlayın.
başlıyoruz. Hadi arkadaşlar. Çıkalım ileriye.
Ne yapacağız?
Onlar burada sıkıştı.
Hayır hayır çıkmak.
Bakın görecek.
Hayır.
Çıkma
Ya
Hakan abi
çıkma.
çıkmak yok.
hayır Hakan abi.
Kapı bizim abi. Onlar gelmek zorunda.
Abi çıktığımız gibi yatarız.
Aynen. Aynen hiçbir yere gitmek yok ya. Bütün düzenimiz bozulacak.
Bak o kıvrımın arkasındaki okçular var ya, biz çıktığımız gibi bizi öldürürler hepsi.
Ay. Abi şu
Ben G M'ye
Orada bek
komuta biraz uyuyun ya.
söyledim. Bak G M'ye söyledim. Kapı bizde, onların gelmesini söyle dedim. Sakin abi, gitmek yok. Onlar gelecek sike sike.
Kaybetmek yok abicim bugün. Bir oyundan çıktı bak.
Zamanlar artaları tazele.
Oyundan çıktı bir oyun.
Aa çökecek beyler harbi ya.
Yok yok, ben T L'ye söyledim.
Hadi.
Onların gelmek zorunda dedim. Kapı bizim dedim. O konuşacak.
Okçuları öne aldılar. Çok güzel. Çok güzel. Okçuları öne alıyorlar. Çok güzel.
Aynen öyle. Sakın gitmeyin bak.
Geliyorlar beyler. Gelecekler hadi.
Geliyorlar yavaş yavaş.
Abi yem atacaklar.
Hemen.
Bir kişi iki kişi gelecek. Sakın ileri çıkmayın bak. Yem atacaklar. Sakın çıkmayın. Çıkarsak alırlar. Böyle durun.
Kartal ne yapıyorsun?
bekleyin bekleyin. Okçulara bek- bırakın.
Aynen
Okçular
Niye gidiyor bu
öyle.
vursun hep.
Ölmeyin.
bizimkiler ya?
Şamanlar artı versin F on ya.
Aldılar. Fazla ileri çıkmayın.
Abim bak bizimkiler.
Geri gel. Geri gel. Beta. Geri gel beta.
Çıkma. Çıkma, çıkma, çıkma. Okçuları öne alsınlar.
Adamlar iki sayı aldı bedavadan.
Çöktüğümüz an bitti bunlar.
Yekta geri gel. Yekta geri gel.
Yekta gel, Yekta gel.
Vermeyin.
Şeref geri gel Şeref. Gitme abi gitme. Gitme. Bak acele ederseniz yeniliriz. Gitmeyin, geri gelin. Ya
Abim.
Bu nasıl savaş diyor T L C T A. Ne yapacağız?
abi kapı bizim, onlar gelmek zorunda ya.
Abi onların
Kim? Okçular geri çekilin bak. Sayı vermeyin. Yönk basın, bir şey yapın. Abi böyle şu sayıyı düzeltin, ölmeyin. Çatlak sura geri gel Emre. Emre geri gel Emre. Emre ne yapıyorsun Emre? Ya şu sıralar geride dursun okçular.
arkadaşlar çıkmayın, çıkmayın, çıkmayın.
Geriye gelin.
Çıkma, gelecek onlar, onlar gelecek.
Okçular. Aynen öyle, ileri gitme.
Beyler bir dakika. iki yüz, iki yüz tane izleyicimiz var bak.
Soldaki bütün okçular. Bir dakika abi. Soldaki bütün okçular sağa gelsin. Soldaki bütün okçular sağa gelsin.
Ha, evet, geç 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 o tarafa geç.
Sağ tarafa destek. Sağ tarafa destek ver abi.
Şimdi yatır oradakileri. Geleni yatır.
Sağ, sol tarafta okçu kalmayacak. Sol tarafta okçu olmayacak. Öyle durun. İleri gitmeyin, orada durun. İleri gitmeyin.
Suralar çıkmayın yerinizden. Okçular sadece iş sizde bak. İş sizde, çıkmayın.
Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar devam.
Arkada durun.
Abi Murat bir şey diyeyim mi?
Aynen öyle.
Şu an, şu an okçular oyalıyor.
Aynen öyle.
Direkt girmemiz lazım değil mi abi?
Çok güzel.
Hayır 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 hayır
Aynen ben de onu diyorum arkadaşlar.
Okçular falan
Bunlar
hayır. Kimse girmeyecek ya.
oyalanmıyor.
Kimse girmiyor abi.
bakın.
Bak, bak gidersek gidersek savaş onlarda. Bunu kafanıza sokun. Gitmek yok. Abi böyle devam. Onlar gelmek zorunda. Okçulara bırakın. Suralar geri çekil. Sayı bizde, geri çekilin suralar.
Yok abi yok.
O, biraz geri gelin.
Hayır ya, duralım burada, çok güzel işte.
Abi dummaz mummaz ileri çıkıyor.
Yok yok yok, bozmayın bozmayın.
Sayı veriyorsunuz bak.
Abi biz sayıyı vermiyoruz.
Şuraları bozmayın abi. Şuraları bozmayın.
Okçular ölüyor, okçular.
Bütün okçular, bütün okçular sağ tarafa yüklensin.
Bütün okçular sağ tarafa. Sağ tarafa.
Bütün okçular.
Ulaşabildiğinizde yatırın arkadaşlar. Ulaşabildiğinizde yatırın.
Şu atları çekin. Şu at kimin? Atları çekin.
Hadi beyler, hadi beyler.
Abi okçulara bırakın. Suralar sakın çıkmayın. Çözme falan atmak için sakın çıkmayın.
Hayır hayır hayır. Hiçbir yere çıkmak yok. Herkes duracak sabit.
Lan adamlar güzel bir
Şu şekilde bak üstünüz.
Bak giden ölür bak. Bunu kafanıza sokun.
Yani olduğunuz gibi durun.
Giden ölür.
Şu atları çekin ya. Atları çekin herkes.
Atları çekin arkadaşlar.
İzleyici kudurdu.
O atlar ne arıyor orada? Atları çekin, atları çekin. Atları çekin.
Abi bak sağ taraftaki okçular. Fazla ileri çıkmayın. İş sizde bak. Okçu sayımız onlardan yüksek. İş sizde. Şu okçulara artı artı yüklen.
Çok güzel. Ha yatırın.
Okçulara artı artı yüklen.
Geleni yatırın, çok güzel.
Çok güzel.
Geliyor
Bak
Geliyorlar.
geliyor.
geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Vurun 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 vurun.
Çıkma çıkma çıkma. Dalın, kapıyı koruyun. Kapıyı koruyun.
Kapıyı vermeyin, kapıyı vermeyin.
Kapıyı koruyun.
Kapıyı verme. Çöz.
Kapıyı verme. Kapıyı verme. Dal.
Okçuları alın, okçuları alın.
Savaş bizim bak.
Alın bak, sayı vermeyin, sayı vermeyin.
Savaş bizim.
Kapıyı bırak.
Okçuları alın, okçular.
Yerinizde durun. Yerinizde durun.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yerinizde durun.
Yıkıldı, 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 yıkıldı.
Savaş bizim. Tebrik ederim hepinizi.
Yıkıldı beyler, yıkıldı, yıkıldı. Bunlar bitti, bunlar bitti, bunlar bitti.
<laughs> Hadi hadi.
Ayrılma. Okçular olduğunuz yerde durun.
Beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
İksa'yı dalın bak, okçuların oraya geldi.
yirmi,
İksa'yı kes. İksa'yı kes. Okçuları kesiyor.
yirmi sayı, yirmi sayı, yirmi
Kestim, kes, kestim.
Aa, geçmiş olsun,
sayı.
Hadi
geçmiş olsun.
Bas, bas, bas.
Allah.
Basın arkadaşlar.
<laughs>
Çekin. Çekin.
Haydi
İleri,
Beyler, hadi beyler, altmış
seviyorum.
ileri, ileri arkadaşlar.
beş olmasın, altmış beş olmasın.
Havai fişek,
Beyler
Helal.
havai fişek.
tebrikler yazın, tebrikler yazın.
Hadi geçmiş olsun. Hadi yat yere, yat yere, yat yere.
Tebrikler yazın, tebrikler yazın.
Helal. Helal olsun. Helal olsun.
Bas abi havai fişeği, bas havai fişeği.
Ya yemin ediyorum hepinize helal olsun ya.
Bu iş bu kadar. Hepinizin eline koluna sağlık.
Helal, helal. İşte arkadaşlar bu kadar basit.
Bir dakika beyler, bir beni dinleyin.
Bu kadar basit bu iş.
Bir dakika beyler. Bir dakika beyler. Beni dinleyin bir dakika.
Helal olsun. Helal olsun.
Şimdi hepiniz map, mapa çıkın.
Krallık geliyor.
Bütün komple. Hep